Arkadaşlar şu an babamla iki, ikimiz Among Us oynuyoruz. Birbirimizi öldürmek var ama gizli değil mi?
Evet.
Babanın tipi korsan böyle.
Ben kutuyum.
<laughs> Kutu kafa. Kutu. Kafa, kafasına da kral şapkası takmış.
Kral çıplak ama benim kral çıplak değil. Benim kral kutu.
Kral kutu. <laughs> Kral çıplak değil, kral kutu. <laughs>
Bakalım imposter kim olacak?
Ben olacağım ve babayı keseceğim. Bir de ikimiz oluyormuşuz.
Aha.
Ne oldu?
Çaktı, bakma yaz şimdi. Arkadaşlar birbirimize bakmıyoruz.
Aynen. Kulaklarımı kapayım ki. Daha başlamam daha gerek yok. Heh. Ama sen niye şey yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum lan?
<laughs> Gözümü kapat.
Kaç.
Kaç anasını.
Tamam gidiş yokmuş lan.
<laughs> Orada kilitli o.
Metkap Yağız. Gelme lan.
Ben değilim bu. <laughs> Ben şundan kaçıyorum. <laughs>
Lan.
Ay. Ne oldu lan öyle?
Kim öldürdü lan?
Adamı kesti. O ne diyeyim?
Oğlum adam gözümüzün önünde niye kesti lan?
Aa, hakikaten he. Geldi adamı kesti la. O ne diyeyim?
Nasıl? O, aha.
O, o ne diyeyim? Imposter. Gözümüzün önünde kesti. <laughs>
Kafayı yemiş.
Öyle şey olur mu la? Nerede la? Heh.
Ha, neredesin de cevap mı vereceğim ona ya? Yazıyorsa yazıyor, yazmıyorsa yazmıyor ya. Nerede değil mi? Yok neredeymiş?
Hakikaten ya.
Ananın gözü yani işte. Gördük daha işte.
Hı. O, onu göndermezlerse kötü olacak. O bizi bile kesebilir o şu an, değil mi?
Aynen.
İnşallah göndeririz onu. Sen de gördün değil mi? Gözümüzün önünde kesti adamı. Adam diyor mudur bu ne yapıyorlar?
Vallahi ya. Ha.
Gitti! Bize şu pembe inanmış. Şero iç Toat.
Aha. Direkt suya düştü.
<laughs> Ateşe was an imposter. Çok kötü gitti ya, değil mi?
Şimdi bunlar ne dersek biz artık inanır.
Aynen.
O yüzden gel kanka peşimden.
İki imposter kaldı o.
Kanka neredesin?
Buradayım kanka. Lan ne yapıyorsun baba?
Nerede? Oğlum ne var, bir karar ver, tarafa gideceğim.
<laughs> Gel.
Abi bu kim? Beyazlı kim takıldı bize ya?
Gel bak kaç. Kesecek seni.
Kamera odasına gidiyorum abi. Kameraları kontrol edeceğim. Baba burada bir kişi var. Beni koru.
Ne yapıyor lan bu?
Kameralara bakacağım.
Geldim ki beyazlı gene ya.
Ya kaçma oradan, kaç. Kessin onu, dur. Şimdi.
Kesti mi?
Gel gel yukarı, aşağı aşağı. Aç şu kapıyı.
Nasıl açayım?
Bu sefer aç bir şey. Aha.
Bu ne oğlum?
Kesmemiş. Ya kesecek ya. Ya.
Bu ne be?
Ben açtım sana ya. Ya şu peşim peşimizden gitsin ya.
Bu ne? Ha gene bu ya.
Ay. Bak kaç, ışıkları kesti o beyazı, kesecek bizi. O ne yapıyorsun? Beyaz ışıkları kesti. Double kill yapacak. Kaç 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 kaç. Yok yok gel gel.
Görev görev.
Aa! Üç kişi var la orada. O kesti. Birisi gitti.
Kim kesti? Beyazı vardı orada. Grili biri vardı ha. Bu değil, grili vardı onun yanında.
Aa.
Bak grili şu.
Ha bak, Fox Elegant mı? Fox Elegant.
Ay grili grili. Aa bu.
O zaten öldü la. Tamam yaz onu.
Nasıl öldü bu?
Yaz yaz.
<laughs>
Evet tamam ölmemiş. Lan iki saattir bizi takip edip duruyor. O. Skip tutmuş. Yalancı.
Onun yanında duruyordu.
Aynen he. Bir yere oraya gel. Çok ortama geldi ki birisini kessin diye orada. Ben sana dedim üç kişi var diye.
Bu değil mi?
Doldu çünkü. Ben olsaydım ben de keserdim yani herkesin ortasında.
Ama peşimizden geliyor bizi öldürmek için.
Aynen bizim peşimizde ya. Niye öyle lan?
Ay ya.
Yes be! Gönderdik onu.
Glory call, hadi Allah.
Bana kim oy vermiş?
Aha, bak impostermış.
On imposter!
Ona bizi öldürecek lan az kalsın.
Ya bana kime oy vermiş söyleyeyim mi?
Bilmem.
Şu Fox Elegant. Fox, Fox Elegant.
İkili, kanka ikideki yaptık lan.
Ama ışıklar gitti baba, üzgünüm. Şimdi ölüm vakti.
Gel yürü yürü gel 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 gel.
Ama ay, gitme ışıkları açmaya. Neredesin baba?
Buradayım ya. Sana haritayı.
Göremiyorum seni. Şu alta git. Öldük zaten anasını satayım. Heh. Görebiliyorum artık etrafı. <laughs> Daha demin kör gibi gözük gözük geziniyoruz.
Biri mi açtı lan?
Ya beni takip et, öleceğiz burada tek tek başıma dolaşma baba, ölürsün.
Şurada biri var.
Uy. İçeri gir. Gel gel gel. Bir kişi imposter baba, keserse girer. Aha. Sarı baba. Sarı sarı. Herkes buraya gitmesin lan. Ben diyorum bence sarı baba.
Sen basılı tut ona baba, ben karşıya gidiyorum.
Koş.
Tamam yaptılar. Yüzde yüz birisi öldü. Geç karşıya baba koş. Mermim yok. Oo! Tamam. Ay dur. Dur gel buraya gel buraya buraya.
Neredesin lan?
Ali yok. Şimdi kesti bence. Niye kesmiyorsun lan? Baba gelsene.
Evet.
Ha? Baba nereye gidiyorsun ya? Ben açtım baba. Kapı açma işi bende. Ha bir tane adam öldü ya.
Ya basalım mı?
Bak basma. Bir kişi öldü baba. Ortalıkta dolaşan hiç kimse yok şu an. Herkesi doğuruyor. Kamerada birisi var. Aa kameraya geçsem ben buraya... Aa! Aa gel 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 içeri. Bakalım kesti mi birisini? Baba sarı ortalıkta yok. Işıkları kesti. Report yok. Aç baba. Şimdi baba gitti bu arada şey maviye. Düğmeye hemen bas baba. Şu an basalım ya. Elektrikleri açmak gerekiyor baba, kör olduk. Heh, tamam bas bas. Bas düğmeye. Durdu ben. İnşallah gitmez. Mavi oy ver. Oha. Mavi mavi.
Şu buraya gidelim.
Evet big. Bu big big reasi evet.
Bu mu?
Lan adam ne yaptığı belli değil la. İnşallah sen gitmezsin baba. Gönder onu. Kim gitti?
Mavi. Üçte üç yaparsak rekor.
Hmm.
Üçte üç.
<laughs> Dur nereden biliyorum baba?
Hayvan gibi.
Değilmiş.
Aa.
Üçte üç hemen oğlum fark etme baba. Orada bir yazıyı gör ilk önce. Baba. Bence baba şu Fox'e Legant. Aa dur. Kesecek. E sarı kesecek onu ya da onu kesecek. Gel içeri gir baba. Gör, gözük görmesinler seni. Ama seni kesecekler ya. Kaç baba kaç. Bak gel kapıyı açıyorum baba. Yok.
Nasıl açıyorsun lan kapıları?
Şu kırmızı şeylere basıp açıyor.
Ben niye açamıyorum?
Sen yapamıyorsun. Aha. Kesmemiş. Senin oraya doğru adam geldi değil mi?
Ya bu kim lan? Sarı zannettim lan o duruyor.
Kaçsana baba.
Lan git lan.
<laughs> Kaçsana. Gel yukarı yukarı. O değil baba, sarı sarı. Kesmemiş adam.
Sarı, sarı da olabilir.
Buradaki kameradaki adamı kesmemiş. Sarı sarı. Oha.
O da mı sarı?
O değil la sarı.
Oh! Dur. Oh! Adam gene önümüze çıktı, kaçıyor. Kim buldu onu? No! Noplea! Noplea! Hiç gözümüzde gözükmedi baba. Gönder gönder, sarı sarı.
Kendini öldürdü.
Yüzde yüz sarı. Hat hatırlıyorsan Fox'e Legend bizden birlikteydi daha demin. Nopleva. Gönder. O çıkmazsa yanarız işte, değil mi baba? Gönderelim şunu. <laughs> Bu da Nopleva. Hadi oy ver la. O değil zaman düğmeye basıp.
Aa, zaten bu bizim yanımızdaydı.
Evet baba işte ya, o bizim yanımızdaydı adam. Ben sana o yüzden dedim bu sarılıdır diye. Sarılıp çok kötü mallık yaptı.
Ulan on beş kişi içinde hayatta kaldık ya.
<laughs> İnşallah doğrudur. Bence ben diyorum ki doğru. Sence?
Doğru değilse de yenildik.
Ama nereden kaybettik? On imposter. Ben sana demiştim baba. Ama şimdi artık ben olacağım. İyi kazandık değil mi?
Hadi bakalım.
Herkesi gönderdik anasını satayım. Tek tek. Tek bu gitti, bu gitti, bu gitti. İki imposterı biz bildik he. Değil mi baba?
Aynen.
Şu beyaz Reyas'ı boşuna gönderdik.
Vallahi.
Aa. Bir de hello diyor. Nereden? Ne demek ki? Bir impostor, bir impostor olsaydım babayı hemen keserdim.
Hı.
<laughs> Ama babayı bir kesemedim. Baba, babaanne sen benim orada gözümü tuttun ya. Benim iPad'ime bakmadın değil mi o sıra?
Hı.
Evet. Benim iPad'e baksan işte olaylar kötü olurdu. Şimdi ben olacağım. Aha bastı. Ya bir kişi daha gelsin hadi. Hayır. Yine gözümü kapatabilirsin öyle baba. Canım çekti. Dur daha başlamadı. Dur daha sana bakayım tamam.
Benim arkamdan gel yeter. Ötekileri gördün mü?
Ne o? Ben ne bileyim.
Gel gel gel. Gel kanka.
Senden dolaşmak istemiyorum.
Gel kanka gel kanka gel.
Ben senden dolaşmayacağım.
Gel kanka gel.
Niye, ne oldu?
Gel kanka gel arkamdan gel sana.
Niye, ne yapayım? Ya ben tamam gel görevleri yapalım. Baba ne oluyor burada?
Gel buraya gel.
Adam ölmüş.
Karışma gel buraya. Gel peşimden gel.
Ya gör.
Ya sen niye gelmiyorsun peşimden ya? Kim ikisini gördü?
O gördü. Beni gönderirse valla çıkarım baba. Adamı niye kestin orada?
Yok çıkmak yok.
E beni gönderecek.
Tamam o zaman ben diyeyim ben mi çıkayım ya ne diyeyim yani ya.
Skip vote. Tamam skip vote yap. Ha Jordi'yi gönder.
Tamam.
O senin o pembeliği gönder.
Daha görmüş ki hiç kimseyi salak. Bak. Muskolidi diyor. Tamam Muskolidi yaz gitsin.
O senden mi muskeleri?
Ne bileyim salak.
Sizdenmiş lan. <laughs> Muskeleri imposter.
Tamam Muskolidi yaz gitsin.
Diğeri de şu Julev Vojoal değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra söyleme ya olduğunu. <laughs> Ayıp ettin. Ve sesi biraz kısma duyuluyor çiş çiş kesme. Kim gitti acaba? Yes! Aa! Aa! Oyun bitti zaten. Bir kişi kesseniz oyun bitti.
Niye?
Öyle.
Direkt keseyim o zaman.
Bir kişi ya da iki kişi kesin oyun bitti.
Oho.
Hani... Aa, kim imposter?
Kaç benden ya.
Niye baba?
Keserim.
Seni.
Evet.
<laughs>
Lan lan nereye gidiyorlar bunlar? Kapı mı var burada? Ha, gelin lan buraya. Polis kıyafeti. Seni kesmem lazım. Seni kesmem kesmem.
Geliyorum oraya hemen reportlayacağım. Koşa koşa geliyor şu an. Aa! İki imposter yanımdan geçti.
Son anda kestim onu.
Baba iki imposter yanımdan geçti daha demin.
<laughs>
İki imposter yanımdan geçti.
Evet.
Ben ne yapıyorum nasıl startı?
Ne güzel işte. Ayarla şimdi.
Baba bu arada otuz saniye yapmayacağım, haberin olsun.
Herhalde bu sahne çok. Herkesi budamış normalde ben.
Hmm.
Bir de başka bir mekan yap ya.
Dur, öldürme sayısı otuz saniye.
Mekanı değiştir. Ya tabii ki mekanı ben sevmiyorum. Bizim gerçek mekanı yapsana.
Mira.
Hani makine, hani ateş şeyi var.
Mira olsun. Evet, the skill.
Motor.
The skill.
Ha. Ha.
beş altı kişi yapayım hadi be. Bir kişi olsun hemen daha rahat keser.
Tamam. Yedi. Bir kişi daha gelsin.
Zaten bir imposter olacak baba.
Aha.
Bir kişi olacak.
O da ben.
Ya yere git artık ya. Bir kere de ben olayım onu.
Hadi bak.
Hadi abi. Ay. Ne bari görev yap.
Hadi lan. Niye görev yapamıyorsun?
Oldu baba. Şimdi beni takip et.
Ne yapıyorsun lan orada? Çok klişeymiş. Kimse yok mu?
Baba adam ölmüş. Baba adam ölmüş. Oo! Ya bu ne ya? Anasını satayım. Bir imposter yapıyorum ya anasını satayım. Sinirim bozuldu. Bu ne be? Hep de siz kazanıyorsunuz. Hep baba oluyor ya. Of. Bu ne? Gel sen de be. Sinirim bozuldu. Dört kişi de bari olayım be. Ya ki olamazsam artık yok diyeceğim be. Bari dört kişi de olayım anasını satayım. <laughs> Olamazsam artık gene baba olursa. Oha. Ama bu sefer babayı keseceğim.
Ah.
Ne oldu?
Impostor olamadım.
Ben de olamadım ya. Gene engineriz. Anasını satayım. Ya bu ne abi ya? Bu ne ya? Avaşıklar gitti.
Bana ne?
<laughs>
Aa.
Ben seni bekliyordum. Kafayı kes. Bari ben oldum işte baba. Bak. Dört kişide de ben oldum. Erge ben bir kişiyi kesmiştim. Ben şunu kestim. G üç Vallet miydi neydi onu, onu kestim. Dur hadi gel içeri gir videosu diyor bana ne? Saklanmış oraya. Sürem bitti değil mi? Bak bak dört kişi de oldum bari. İki kişiyi kestim. Korsan. Ne yapıyorum? Seviyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Üç kişi. Ama uğursuzluk gerekti. Beyaz yaptı tipini. Tamam beş kişi de ben olacağım gene. <laughs> Gene beş kişi de ben olacağım hadi. Şimdi de beş, beş kişi hadi. Baba olursa artık beni kesecek ama. Dur daha çıkmadı ekran. Tam çıktı.
Kaç.
Help. Help. Help.
Gene geldi buraya. Çubuk ya.
<laughs> Bak kaçıyor baba.
Bu da kime basıyor oğlum? Birisi mi öldü ki bastın ya?
Aa.
Yaz şunu ya.
Baba yazma. Tamam gönder. Düğmeye basanlar gider. Bu arada şu Given Given Ruler var ya. Bence şu Jump Speed'den arkadaş.
He. Anlarız şimdi.
Ha bence şu imposter belli. Şu Civic Wallet var ya şu. Kırmızı tipli değil mi?
Aynen hadi güle güle.
Aa. <laughs> Ona oy vermiş lan.
<laughs>
<laughs> Ona birbirine oy vermiş.
Demek ki arkadaş değiller.
Not.
Yallah. Öyle basarsan.
Baba. Kırmızı kırmızı. Ay gel birlikte oynayalım tamam mı? Benim peşimi bırakma. Tamam mı gel.
Gelsene la.
Dur bir dakika. Gel lan kes lan kolaysa beni. Baba görürseniz gönderir, göndertir. Değil mi? Bence bu mu ya? Bu değil bence. Gel lan buraya. <laughs> Kaçıyor. Lan diğeri nerede? Köpeğini sevsene. Kapı seni kesmesin bak. <laughs> Kaşınıyor. Köpeğini seviyor. Gel lan buraya. Düğmeye basacak. Gel gel. <laughs> Kırmızılı bizi arıyor.
<laughs>
Gel. <laughs> Üç kişi birlikte dolaşıyoruz. Gel gel gidelim baba takip et. Hmm. Gel elektriğe elektriğe. Aa! Kırmızı burada. <laughs> Kırmızı değil kes hadi. Kes şunu. Aa!
Kırmızı burada.
Baba bence yeşil baba yeşil. Baba yeşil.
Kes la. O yeşil var, çekil, yeşili kessin onu, çekil.
Git lan.
Dur dur. Bak gitme, gitme artık. Alta gitme, dur.
Gel üste gel, en üste gel.
Aç kırmızı mı ya? Hadi kes la.
En üste gel, birbirini kessinler. Gel üste.
Oha. Yeşil yok olmuş. Oha yeşil yok.
Bir şey kesmiş oğlum, altında değil mi o?
Hayır o yeşil yok. <laughs> Yeşil yok.
Ha geldi.
Adam.
Ya gel şu söyle ya.
Aa bas ya. Dur dur.
Mallar ya.
Aa, kimi gönderek? Yeşil mi kırmızı mı?
Yeşil olsun, sinir oldum yeşile.
<laughs> Yeşile sinir oldu. Yeşile ne yaptı baba? Niye yeşile sinir oldu? Ya yeşil götümüzün önünde onu kesseydi ne yapardın?
Öyle gitti. Aynen.
He?
Mal ya, ben olsam kesmiş bir şey elli defa ya.
Aynen, ne uğraşıyorsun ya?
Hadi bu oyunumuzu da böylece bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Bir de kırmızılı çıkıyormuş.
Hadi bakalım.
Aa!
Yeşil güle güle.
Kırmızı sana oy vermiş.
Mal ya.
Ama bu değil ki. The imposter.
Aa, salak ya.
Ha, niye kesmedi onu?
Niye bizi kesmedi? Victory.
Biz şimdi iki kişiyiz baba.
Evet, oyunu kapatacağız.
Tamam, kaydı durdurdum.
Evet, güzeldi. Hadi yeter. Dur ayağını çek lan.
Gel baba kon.